Helikopter al git abi.
Oğlum kelepçe anahtarı var mı diyor gerizekalı.
Kanka gider misin? Gider misin?
Nefes alamıyorum.
Oğlum kelepçe anahtarın yok mu senin?
<laughs>
Bende var.
Ulaş kelepçe anahtarın yok mu?
Yok. Kanka bir...
O nedir lan?
<laughs> Erdem. Kelepçe anahtarı.
Oğlum sıçtık lan. Beyler bir ben gidiyorum. Kelepçe anahtarı alıp geliyorum.
Hayır.
Lan şaka.
Edis.
Oğlum şaka yapmıyormuş lan. Harbiden yokmuş anda.
Salak salak konuşma.
Kanka <laughs> harbi yok kanka.
<laughs> Erdem gel çak beş. Erdem beşi çak gel.
<laughs>
Fall down bro. <laughs> Fall down bro. Fall down bro.
<laughs>
Ya gerizekalı bayıltma artık.
Ananı sikeyim, ne yapıyorsun?
Bartu'nu kelepçeliyorum. Bartu
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Kanka beni kelepçe.
Altı
Oğlum Erdem, Erdem gitti.
Oğlum. Araba nerede? Araba nerede?
Kanka, kanka bak demoyu Windows, demo altı F dört at, demo altı F dört, demo altı F dört at, demo altı F dört at, Ulaş uçağı al lebele gel.
Şuradaydı, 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 buralardaydı.
Kanka gelemiyorum.
Erdem gidiyor mu? Erdem silah gider mi?
Kanka gitmiyor, gitmiyor.
Erdem uçak senin değil mi? Alt F dört çektim, binebiliyor muyuz?
Kanka açtım kilidi çabuk.
Tamam ben adama anahtarı verdim zaten.
Tamam bin bin bin.
Erdem nasıl yapacağım kanka?
Uçun hemen uç.
Nasıl yapacağım Erdem?
altı F dörde basacaksın kanka salak.
Olmuyor oğlum.
Adam gel.
Bu komutu kullanmak için log sistemine kaydedildi. Hakkınızda yaşam bak.
Kaçıyoruz adam.
Devam.
Oğlum al beni, al uçağa koy beni, al uçağa koy. Yapabiliyorsun, yapabiliyorsun, koy koy. Lan oğlum ya gitme salak.
Lan adam yok, adam yok.
Göremiyorsun kapat. Demo görüyorsun sen kapat.
<laughs> Biri alabilir mi gençler? Kim alabilir? İndiriyorum.
Kanka nasıl alınıyor? Ben alacağım hemen.
Demo göremiyorsun kapat.
La, lan nasıl alınıyor?
<laughs> Dur bir dakika, yukarı çıkacağım.
Ah nabzım çok hızlandı kanka.
Kanka araba falan yok ki, sadece sesi geldi.
Kanka araba var, araba.